Ay.
Sus misin?
Yağmur
Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars animasyonlarına bakacağız. Yeni karakter ne? Yeni gelen Amber'e. Amber. Ay Amber. Amber diyoruz bunu. Tamam Doruk. Videomuza bakalım. Ümit kız mı? Bakalım arkadaşlar. Ay durun arkadaşlar, özür dilerim. Hı, tamamdır arkadaşlar. Bu şarkıyı ben çok seviyorum ya arkadaşlar. Amber'imiz geldi.
Aa.
Watch out, here I come.
Yani.
Check out my headshot.
Bu da arkadaşlar böyle videomuz.
Sorry, noob.
Yok ya. Bir dakika arkadaşlar yine. Biz yani böyle videolar bakacağız arkadaşlar. Başka bir şeye bakalım. on dakikalık bir videoydu, tamamdır bak. Budur arkadaşlar işte. Bakalım. Bakalım.
Ay.
Bakayım isim animasyon.
Ne yapıyor? Ne yapıyor o?
Arkadaşlar bu kostüm de galiba yeni gelebilir. Ama gelmez.
Ay sigara verdim.
Şeker mi verdi Enis?
Evet sigara verdim.
Tamam. Hadi gel bakalım Enis.
Gidiyor.
Animasyon animasyonları ben hiç sevmiyorum arkadaşlar ya.
I always get my mark. Hey, watch out! Let's settle this beef.
Arkadaşlar like atın. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar bakın e, videoya beğenip kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha yedi aboneyiz ya. Başlıyorum. Ama başlatmadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
I'm sugar and spice.
Ve arkadaşlar bildirimleri de açmayı unutmayın.
Give me some sugar.
Aa sen misin? Benim kuşu da uykum var. Aa, kuşu sen misin? Ama ben o kuşu dermiş.
Hı.
Kuşum biraz. Hele oynayacağım.
Wowza! Oh, that's smart. Dagnabbit! Wowza! Oh, that's smart. Oh, hell no! No! Huh? Don't touch my canary! I'm getting grumpy. Yeah, birdie, birdie, birdie. Down the mine!
Geldik arkadaşlar.
White beast bubble!
Eski Daryl arkadaşlar bu.
Bulls inside! Don't mess with the bull! Oh, no!
Kaybettiler.
Down the mine! Yeah, birdie, birdie, birdie. Oh, go goes Still friends. Hey! Birds are singing. Ow! Hey! You got me. Don't mess with me.
Ama ben oyun yaptım.
Where will I put my friend?
Hmm. Ben oyunla kendimi yapalım.
Too pretty for pain.
Great spot! Oh no! No, no, no!
Hey, watch it. Ow! Not the face.
He.
Ah, cheater! <laughs> I'm too good.
Oh, no, no, no! Oh, oh no, you didn't.
Check out my guns. <laughs>
Where will I put my friend?
Prime time, baby.
Yes!
Yes.
Pew! Woohoo! Great spot!
Ben oyun Hmm.
<laughs> Watch and learn.
Woohoo!
Hey, watch it.
Oh.
Check out my headshot. Prime time, baby.
Tamam tamam.
Bullet storm. Selfie time. <laughs> Nice headshot. Number one.
Woohoo!
<laughs>
Oh no!
That hurts.
Oh no!
Ah, not the face. That hurts. I want my mommy.
I'm the bee's knees. Let's go. Beautiful. Spike is my name. High five. Spike.
Suboptimal performance. Let's uncover the mystery of history.
Spike. Ready to brawl.
Yeah.
Taste cacti.
Will you learn? <laughs> To me.
Oh.
Eureka!
Feel hurt. Hurt.
What was that? This cannot be.
Dur,
After this level. Yowza! The rocks speak to me.
Arkadaşlar Kafa Topu iki videosunda gelmesini istiyorsanız kanala Arkadaşlar Kafa Topu iki videosu da on abone sonra gelecek değil mi Enis'im?
Ama bana ne? Evet.
on abone sonra.
Anne de zaten.
Bakın arkadaşlar bu mini minnacık bir sözlük için ne olur kanala abone olun, bir de like atın.
Ben, ben bana oturuyorum.
Evet Enis.
Bu da yatıyor mu?
Arkadaşlar neden video atmadığımı söyleyebilir miyim?
Oh yeah, turning up the boombox.
Arkadaşlar çünkü e, e, zaman derslerim çok yoğun olduğu için e, fazla video atamıyorum. Yani videoda atamadığım için kanala abone olup like at atmıyorsunuz da olabilir. Arkadaşlar bugün e, artık bir de bizleri yeni seriye başladık. Yusuf bunu yap diye. E, böyle mesela istediğiniz şeyi verebilirsiniz. Ama böyle iki bin taş falan yani şeyler olmaz. E, mesela diyelim bir maç kaybedersen on tane hesap sil. Bir maç kaybedersen e, yirmi kupa falan düş, elli kupa falan düş.
Aa. Ha?
Öyle yani. Devam edelim.
İki seviye gitti.
I'm on top of my game. I am a creature of the night.
Uçuyor orada.
Come to Jackie and get some smacky. Mortis, bringer of doom. Game on.
Woo! Take the L. Gotta get that loot.
Hatta sen sana
Yeah, turning up the boombox.
doktorlarını sardım ama bir şey diyordu.
No time, gotta move.
Kulaklarım çok iyi yani.
Max to the max. You okay? I'm so sorry.
Hapsi zaman zaman
Boombox, baby.
Max to the max. I'm so happy. This is just a warm-up, right?
Videomuz bitti. Arkadaşlar videomuz bitti. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi, iyi seyirler ve bye bye.